Romaro, Romaro, Romello Cello. ne hayır gördüm, ne da kıyır. Yav, beni atın, atın. Taksim'de atın. Aleykümselam. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Nasılsın canım? Vallahi ben iyi değilim görüm yani. Allah fakir diğer belki durumayı değil. Allah fakir bakır. He, sen Doğru. dedin ki umut var mı dedim. He. Umut ben Orta Doğu'da da göremiyorum, Türkiye'de de göremiyorum. Göremiyorum. Niye göremiyorum? Niye eğitim yok, kültür yok. Ha babam sınıfı bile başarılı. Ha babam sınıfı. babam sınıfı bu siyasetçilerden başarılı mı? Anam. Tabi başarılı. Tabi. Şimdi canım kim ne derse dersin ayakları atayım. Hakikat yok. Marifet yok. Eğitim yok. kültür yok. Adalet yok. Hukuk yok haldır küldür haldır hıldır hal buraltı karadoğu. yani bir dakika bir dakika bir ya dovet maço mıço hatçe hotçe yani dürü vırıdan tırı vırı deri vırıdan diri vırı bu siyasetçiler böyle diyor ya diğerim orta doğu var gelo vello yani o ne demek batının avrupa dayı bir sorun var dayı Türkiye var. Avrupa batı deyne. Maço mıço. Mıço maço. Eğitim yok, kültür yok. Haldır hıldır, zaldır zıldır, kaldır gıldır. Bir de bu. Bu. Cem. Döşek altı. Evet. Yani siyasetçilerin parası yatırımı Türkiye'de değil. Nerede biliyor musun? Avrupa'da. Evet. Yani Katar'da, Dubai'de, İtalya'da, Almanya'da, Amerika'da, İngiltere'de siyasetçilerin yatırımı. Yani ölüm düşünmüyorlar. Ölüm düşünmüyorlar. Ölümü düşünen bu haramı yemez. Bir, biz, ileri gidek, biz yaşayak, halif olak, sultan olak, hümmetçi, mühredatçı, İslamcı olak, her şey bizim elimizde olsun diye bir. Haru maru, haru maru. Haru maru, haru çelle. Haru <laughs> çelle, nali kili, Bu var, bu. Bu var diyorum, bu. bu var. var. Ümit gözüm... işi yok. Bir sorun var, güldürmeden. Allah Semen gülmeden ayırmasın. Sana bir soru. Sosyal medya var biliyorsun, Instagram, TikTok filan. Bunlar vatandaşın ahlakını bozuyor mu? Ana. İyisi bozmaz. Allah'tan korkan, peygamberi seven. Hazretleri seven, ehlibeyi seven iş olur, yükselir. Ama tırı hayır gelmez. Çünkü e, geruk, geruk. Eğitimi yok, kültürü yok. Abidik, gübüdük, son kere. Bir dakika. Senin zamanında eğitim nasıldı? Benim zamanımda eğitim de güzel idi. Türkiye de güzel idi. Ahlak, demokrasi, hak-hukuk, birliktelik ve bayramlarda kurban kesiyorduk. Canlarım beni davetiyordu, ben de canlarımı. Senin zamanında komşuluk nasıldı? Komşuluk güzeldi. Ama şimdi sıfır, sıfır, elde sıfır. Dibe vurdu, dibe. Dibe. Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin başındaki adam değişti. Sayın Kılıçdaroğlu gitti, Özgür Özel geldi. Değişti. Bana muhalefetten bir ümit var mı? Nedim, inşallah. Olur. Cumhuriyet Halk Partisi'nden, İçi Partisi'nden, bir güneş istiyorum. Akıl istiyorum. Yükseliş istiyorum. Kı... Diğerlerinden değil. Kılıçdaroğlu Ahmet Davutoğlu efendim Babacan'la bir ittifak yaptı. Yok şehrim. Sebe Kılıçdaroğlu mermi sıktı vücutuna. Mermi. Yav sen kimden itikav ediyorsun? Ya Kılıçdaroğlu. Sayın Kılıçdaroğlu. Kendini alaşça ettiğini. Yani saftır, dürüsttür ama harcadılar. Altın Kazık çaktı. Kazık çaktı. Kazık çaktı. Kötü bir kazık. Nasıl? Yani üşüdüm bu kazıktan. O kazıktan üşüdüm. Yahu iyilik yaptık, zarar gördü. Zarar. Sağ partiye iyilik yapılmaz mı dayı? Ba Yok baba. sağ Sağda iyi değil, yani solda iyi değil. Ben yine güvendim Atatürk'ün partisi. İççi partisi. Sosyalist, sosyal demokrat. Sağdan ben 71 Sağdan ben 71 yaşındayım. Sağdan ne hayır gördüm ne de kıyır. Sağı, sağı Sağı okyanus denizine. Mut cumhuriyetini restsin ya Rabbim. tümü Mut cumhuriyetini restsin, Mut Cumhuriyeti'ne. Bıktım ya. Sağ partileri tamam. Ya. Bir de şunu diyeyim. Yav benim kendi memleketimde biz yaşamıyor, oyuncak yaşıyor. Yav beni atın, atın. Taksim'de atın, Atatürk'ün yanına değerli devlet adamı varsa heykeli mi koysunlar, heykeli Ben yaşam istemiyorum diyorum. Çoluk çocuğu perişan. Yetim, yetim yok. Gençlerin durumu umut verici mi? Gençler şey içiyor. Eroyun gençlerin durumu değil, değil. Paldır geliyor geliyorlar kara toprağa. Sen çok Eğitim kalır. yok, kültür yok. Nefes nefese kaldım teşekkür ediyorum. Yok yok ben yorulmam da. Dinle. Allah Türkiye'yi dize getire. Amin Allah Orta Doğu'yu dize getire. Peygamber efendim dize getire. Hazreti Ali dize getire. Ya ben dağda domuz olaydım. Suda balık olaydım. Yaylarlarda ot olaydım. Ben Türkiye'de olmayaydım. Ortada Doğu'da adını eşitmeydim de Hollanda dolaydım, Almanya dolaydım, Güney Amerika'da olaydım, Amerika dolaydım, güzel Kore dolaydım, Güney Kore'de. Almanya bizi kıskanıyor diyenler var. Ya seni de kıskanıyor. Ya şöyle, kuru kuru kadın alam, tıkır tıkır yolun lan Yani, hey, hey, he, he. kargalar gülüyor Orta Doğu'ya, Türkiye'ye kargalar. Batı değil ha ya, Avrupa değil ha ya. Aranıyor Atatürk silah arkadaşları. Aranıyor, aranıyor. Aranıyor Atatürk silah arkadaşları. Nur içinde yastınlar, ışıklar içinde yastınlar. Kimin ama geçtiyse... Mekanları cennet urubcadılar. Son arkanayım diyor. Bak gençlere böyle diyor bak. öyle mi? Ha öyle diyor. Evet bak. bugün sevgili kameramanımla beraber İstanbul, tabii evet, ki şaka. Bursa. Bugün Bursa'dayız. He Bursa'da. Bursa'dayız. Tarihlerim evet. Ben Bursa hakkında şöyle kısa bir araştırma yaptım biliyorsunuz. Evet. Her gittiğim yerin isminin nereden geldiğini araştırıyorum ben. Burası ne? ünlü Kartaca kralı Hannibal tarafından ismi evet. verilmiş bir yer. Biz de diyoruz yani Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti diyoruz. Yani Osman Gazi'nin ee, buradan burada hemen yanımda da Bursa'da evet. da, bir dakika ama benim Bursa'da her evet. halinden bilge bir kişi olduğu belli bir evet. beyefendi var. Evet. CNN arkadaşımızdan güzel bir röportaj Her halinden ben senin bilge evet. birisi olduğunu evet. anladım. Evet. Ha, ben şimdi bana Sana biraz bildiklerini ha. aktar. Olur mu Bursa'daki canım? Benim seçim sonuçlarından. Hayır. Olur, olur mu? Olur. Sen şunu şöyle diyorsun hadi bana. Hadi. He diyorsun bu Ak Parti oy veriyor. Hadi hadi. Hadi. İşte. İlgıgımı ezili cahil Allah, Allah işte Allah Allah. makarnacı. Memnun musun seçim sonuçlarından? Valla şöyle kardeşim şey fazla bir şey değil yerelle bir şey fazla değil ama eğer İktidar değişirse o zaman Türkiye'de farklı bir şeyler olabilir. Yanımda bak Yalnız sade vatandaş var. Sade vatandaş Çok sade. Meşhur bak tanıyoruz Meşhur. yani. <laughs> He ben gördüm tipinden dedim. <laughs> bak ben bunu Halk TV'de gördüm. Bu dakikadan sonra ha? seni de kim görürse zaten tanıyacak. Ya bırak Allah aşkına şurada dört tane takipçim var anasını satayım sanki şey yayın yapıyor. Adın ne? CNN'de şeyde BBC'de yayın yapıyor anasını satayım. Git Allah aşkına ya. <laughs> bu bir kadar sen bir gün bir gün geldim Bursa'ya. Her De. gün bak orada şapkalı her gün röportaj yapıyor. Beni bak. dinliyor musun? He dinliyorum. Ben bu söyleyeyim. kadar sempatik olup iffetini nasıl koruyabiliyorsun? Çok sempatik bir abimizsin. Ya yani zor olsa gerek. Nasıl yani iffetini? Yani neden? çok sempatiksin. Evet, çok eyvallah. fazla hanımefendi ilgileniyor olabilir. Yok ya. O bana öyle geldi yani. Allah Allah. Ya bırak dalga geçme benimle ya. Şurada dalga. git Allah. Merhaba. Bu yıklar yakıyor. Evet. Seçim sonuçlarından memnun musunuz diye geldik. Değilim. Neden? İşte. Tuttuğum parti kazanamadı mı? Ya parti veya şey kazansın veya kazanmasın. Siz kime oy verdiniz? O bende kalsın. Ama memnun <laughs> değilsiniz. Nasıl? Yani seçim sonucundan memnun musunuz? Değilim. Neden memnun değilsiniz? Değilim yani. Onlar bu de, bu yere yönetemeyeceklerinden dolayı memnun değilim. Çok teşekkür ediyoruz. Biz de teşekkür ederiz. Bu seçim sonuçlarında en kötü şey herhalde tuttuğu parti kazanamayan bir cerrah olmasıydı. Allah'tan cerrah değilsiniz. Teşekkür ediyorum ediyoruz. Bir alakası. Sağ olun. Merhabalar. Merhaba. Efendim seçim sonuçlarına memnun musunuz? Ben memnunum abi. Ben 40 yıldır MHP'liyim. Ama CHP'ye verdim. Niye verdim? Niye verdim? CHP'yi sevdiğimden değil. Tepki oyu verdim. Bursa'da. Bursa'da tepki oyu verdim. Ben 40, 47 yaşındayım. CHP'ye hiç oy vermedim ama bunda verdim. Tepki oyu verdim. Neye tepki gösteriyor? Niye tepki kardeşim? Ortalık Aynen. yanıyor bak. Kiralar boyun almış gitmiş. Marketleri durduramıyor. Çıkıyor televizyona konuşuyor. Konuşmakla olmuyor. Nasıl Rusya'da? Rusya savaşta. Şeye bak. Enflasyona bak. Yüzde on altı on yedi. Bizde kaç? Devletin açıkladığı yüzde altmış, yüzde altmış beş. Ne yüzde altmış beşi? Yüzde yüz yirmi. 2016 pardon 2019 yılında oyunuzu kime vermiştiniz yerel seçimlerde? MHP'ye. MHP'ye vermiştiniz. Milliyetçi Hareket Partisi. Tabii. Ben Uygur Türklerine yapılan zulümle ilgili tutmuş olduğunuz partinin bir tepkisi olmuş muydu? Her zaman oluyor. Sizin partinizin oluyor. Aynen muydu? her zaman oluyor. Bu zulümdür demiş miydi? Ben diyor. bildiğim demedim. Sayın Bahçeli diyor her zaman diyor onu. Dile de getiriyor. Konuş veriyor He? her sonuç veriyor muydu? He? sonuç alamıyoruz sonuç başka bir konu. Sonuç alamıyoruz. Sonuç alamıyoruz. verdiniz. Aynen. Teşekkür ediyorum. Eyvallah. Çok sağ olun. Eyvallah.